Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Hocanız. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir konuya değineceğiz arkadaşlar. Bugün e, size ders anlatmayacağım. Öncelikle kendimi tanıtayım. E, beni tanımayan insanlar için. Ben Çukurova Üniversitesi Matematik Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim arkadaşlar. üçüncü sınıfa geçtim. Şu anda da biliyorsunuz ki yazdayız zaten. E, ve bu konu hakkında videolar çekiyoruz arkadaşım Mustafa ile beraber. O da matematik okuyor. Şimdi arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız e, biliyorsunuz sonuçlar falan da açıklandı. Üniversiteyi kazandılar. Yani şöyle istedikleri puan geldi. Tabii ki daha tercih falan olacak ama hani üniversiteyi kazanacaklar ve üniversiteye gidecekler. Peki üniversitede nelere dikkat edilmesi lazım? Ben Adana'da yaşıyordum zaten. Adana'yı yazdım ve Adana'da kaldım. Hani tabii ki bunun rahatlıkları da var, e, dezavantajları da var arkadaşlar. İlk önce rahatlıklarından bahsedeceğim. Tabii ki de rahatlıkları şu, hani bir çamaşır yıkamıyorsun, bir yemek hazırlamıyorsun veya ne bileyim bir odayı toplamıyorsun. Hani her zaman yapmış olduğun şeyleri aslında aynısını devam ettiriyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun. Odan falan varsa nasıl e, üniversiteye hazırlandıysan sınavda aynı şekilde üniversite derslerine de bu şekilde devam ediyorsun. Yani bunun güzellikleri bu. Veya ilini tanıyorsun. İşte üniversite neyle gideceğini veya nerelerde eğleneceğini, bu şeyleri bildiğin için artı olarak bunları sayabilirim arkadaşlar. Eksi olarak da aile yaşantısı olduğu için, hani ailenle kaldığın için bir dezavantajı var tabii ki. Hele kardeşin falan varsa size sıkıntı çıkartabiliyor arkadaşlar. Veya istediğiniz saatte biraz ailenizle sıkıysa istediğiniz saatte çıkamazsınız dışarı, istediğiniz saatte giremezsiniz. Bunlar sıkıntı yaratabilir arkadaşlar. Şimdi ana konumuza dönelim. Üniversiteye gittiniz, başka bir şehre gittiniz arkadaşlar. Nelere dikkat etmeniz lazım? Birincisi ve en önemlisi bence arkadaşlar, arkadaş çevrenize dikkat edin. Üniversiteye girdiniz, e, sınıfınıza girdiniz, mutlaka arkadaş edineceksiniz. Yani siz edinmek istemeseniz bile mutlaka birileri gelip size sizle konuşacak. İlk gün bile çok samimi belki olacağınız arkadaşlar olacak. Hemen samimi olmayın. Çünkü bazı arkadaşlar bir hafta üniversiteye dayanamayıp bırakıyor gerçekten. Ben arkadaş oldum, bunu yaptım ben. Arkadaş olduğum birkaç kişi iki üç ay sonra yoktu. Yani üniversiteyi bırakmış çocuklar. Sonradan öğrendim. Hemen çok samimi olmayın. Ee, bir bakın nasıl biri olduğuna bakın. Her insan var. Her türden insan var arkadaşlar mutlaka. Bundan dolayı arkadaş çevrenizi iyi seçin.
Ve arkadaşlarınız size şunu diyorsa, işte not ortalaması önemli değil ya, boş ver gel bugün işte gezmeye gidelim, bara gidelim, şuraya gidelim, buraya gidelim, ders çalışmayalım, hazırlanmayalım diyorsa arkadaşlar yalan söylüyorlar. Kesin bunlara inanmayın. Dersinizi çok sıkı tutun. Eğer ortalamanız bakın iki ise veya ikinin aşağısında olursa, ben bunu çekiyorum şu anda. Ben bunlara kanan biriyim. Yaşadım. Yani bizzat yaşadığım için biliyorum. ikinin aşağısındaysa veya iki ise size ileride çok büyük sıkıntılar çıkartacak. Hele ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta çok büyük sıkıntılar çıkartacak. Yaşamış olarak, e, deneyimlemiş olarak biri olarak size tavsiyem kesinlikle not ortalamanızı çok yüksek tutun. Yani çalışın, sadece çalışın. Yani belki üniversite sınavına bu kadar hazırlanmadınız ama çok fazla çalışın, not ortalamanızı yüksek tutun arkadaşlar. İkinci bir konum ve bence bu da önemli. Sağlık konusu arkadaşlar. Ee, yeterince beslenin. Çünkü üniversitede yemekhane olarak biraz sıkıntı oluyor veya maddi zorluklar oluyor parasal anlamda filan. Bundan dolayı çok fazla yeterli beslenilmiyor veya sağlığımıza dikkat edilmiyor. Özellikle İstanbul gibi büyük şehire giden arkadaşlar, e, belki parası yetmiyor ama dikkat etmenize, yani bir şekilde dikkat edin arkadaşlar. Artık nasıl dikkat edersiniz inanın ben de bilmiyorum ama bu, e, zorluklar arasında bir şekilde dikkat edin. Lütfen dikkat edin sağlığınıza. Çünkü hatta bazen böyle finallere falan hazırlanırken ya ben bir gün içerisinde ne yedim diye saysan belki bir böyle hani bir şey atıştırmışsındır. Bunlara çok dikkat edin çünkü unutuyorsunuz. Gerçekten ders çalışırken unutuyorsunuz. Unutmayın arkadaşlar. Yemek yiyin. Yemek yemeyi unutmayın. Bu başınıza gelecek şimdi belki saçma geliyor olabilir ya hocam işte ne yemek yemeyi unutacağım, yemek yemeyi nasıl unutur bir insan falan. Gerçekten unutuyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü, e, önemli şeyim arkadaşlar zaman yönetimi. Zamanınızı çok iyi yönetin. Mesela sabah kalktınız diyelim ki, e, üniversitede dersiniz var, üniversiteye gittiniz, akşama kadar işte bir saatlik dersiniz varsa o dersten çıktıktan sonra akşama kadar üniversitede kalmayın. Veya işte akşama kadar üniversitede kalıp ondan sonra bara gitmeyin. E, böyle akşam yerlerine gitmeyin arkadaşlar. E, <laughs> ders konusunu sıkı tutun. Çok ciddiyim. E, sıkıntı çıkartır size. Özellikle ilk sene böyle çok gevşek oluyorduk. Ben de oldum. Çalışmıyoruz arkadaşlar. Çalışmayınca da sıkıntı çıkıyor. Sonra diyoruz ki ya işte hoca bize taktı filan. Hoca bize takmıyor aslında. Biz ders çalışmadığımız için, e, biz kendi kendimize sıkıntı çıkartıyoruz.
Arkadaşlar diğer bir önemli konu mailler. E, e, mailler, e-postalar çok önemli. Artık laptopunuz mu vardır, telefonunuzdan mı kontrol ediyorsunuz bilmiyorum ama e, haftada üç dört defa mutlaka o maillere, e-postalara bakın. Çünkü hele böyle yurt dışına çıkmak isteyenler, Erasmus falan yapacak, düşünecek arkadaşlar mutlaka maillerine falan baksın. Çünkü üniversitede çok fazla etkileşim oluyor. E, bundan dolayı maillerinizi kontrol edin derim. E, bu da önemli. Ulaşım. Mesela gittiniz abi, İstanbul'u kazandınız. İlk önce mesela bir aile yakınınızla mı gittiniz? İs-, işte İstanbul'u keşfedeceksiniz. Mesela diyelim ki babanızla gittiniz. Ee, işte bütün ulaşım imkanlarını, e, oturacağınız çevrede üniversiteye gidene kadar, e, bulun arkadaşlar. Metro mu var, otobüs mü var ve en ucuzunu bulun. Size tavsiyemdir. E, ekonomiyi iyi yönetmek için. Bak bu da önemli bir konu. Ekonominizi artık siz yöneteceğiniz için. Mesela babanız belirli bir fi-, e, para yollayacak size ve siz kendiniz yöneteceksiniz. Yani o parayla kendi çarkınızı döndürmeye çalışacaksınız. Bundan dolayı, e, yani bir şeyler artık sorumluluk alacaksınız. Bunun da farkına varın derim arkadaşlar. Ve üniversite gerçekten çok farklı bir dünya. Yani her şeyi siz araştırıp buluyorsunuz. Her şeyi siz böyle di-, didik didik aramak zorunda kalıyorsunuz. Hiç kimse size gelip de işte ya Mustafa veya Ayşe, Fatma, ya bugün sınav var, işte gel sınava girelim falan. Kimse demez. En yakın arkadaşınız bile demez arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, bir etkinlik mi var? Sizin gidip bulmanız lazım o etkinliği. Veya sizin sormanız lazım arkadaşınıza. Ya burada bir etkinlik varmış galiba. Aynen aynen biliyorsa da söylemez. Öyle çok insan gördüm ben. Çünkü her türden insan var gerçekten. Yani bundan dolayı, e, üniversite çok farklı bir ortam, çok farklı bir dünya yani. E, siz araştıracaksınız her şeyi. Bundan dolayı hiç, hiç kimseden de çekinmeyin lütfen. Böyle çekinme falan oluyor. Çekinmeyin abi. Gidin sorun. Yani gidin her şeyi araştırın. Hocalardan da çekinmeyin. Bak hocalardan da çekinmeyin. Profesörlerden de çekinmeyin. Ben de bu hatayı yaptım. İşte bir şey gidip sormadım falan. Sonra kötü oluyor. Profesörlerden de çekinmeyin. Onlar da bir insan arkadaşlar. Yani onlar da bir insan. Lütfen. Yani çekinmeyin hiç kimseden. Her şeyi, aklınıza takılan her soruyu sorun. Ki zaten, e, öğretim görevlisi olan arkadaşlar falan size der yani çekinmeyin işte sorun ne soracaksınız falan. Ve kulüpler arkadaşlar, kulüpler konusuna geleceğim. İlk sene kulüpler oluyor. E, genelde öğrenciler katılıyor. Ben de katıldım.
Şu anda da hala bir kulüpteyim zaten. Matematik kulübündeyim. E, kulüplere de katılabilirsiniz ilk sene bence. Yani bir sıkıntı görmüyorum. Derslerinizi aksatmayacak şekilde. Ki zaten ilk sene çok ağır dersler olmuyor. Bundan dolayı ilk sene katılabilirsiniz ama hani ikinci ve üçüncü sene kulübü ben pek şey yapmıyorum. Özellikle ağır bir bölüm okuyorsanız bence gerek yok. Ee, kulübe vereceğiniz zamanı dersinize verebilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Benden bu kadar. Ee, inşallah istediğiniz bölümü kazanmışsınızdır arkadaşlar. İstediğiniz yer gelmiştir. Herkese iyi akşamlar.